Tıbbi Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size tıbbi bilgi yerine bir doktor fıkrası anlatacağım. Peki neden? Aslında bu YouTube izleyicilerine bir sistem diyebiliriz. Ben bir doktorum. Burada bilgi verirken 3 gün araştırma yapıyorum. Bir soru işareti varsa danıştığım pek çok hoca, yani profesörler var. Buna rağmen ben diyelim ki idrar yolları enfeksiyonları ile ilgili bir video hazırlıyorum. Sonra videomun izlemelerine bakıyorum. Diyelim ki 100 kişi izlemiş. Hepsine teşekkür ediyorum. Benzer içerikli uyduruk bilgiler içeren videolara bakıyorum. Video üreten kanal, yemek tarifi veren kanal. 100 bin izlenmiş. Bunu dualarla geçirebileceğini iddia eden kanal 300 bin izlenmiş. Yani 300 bin kişi dua ile idrar yolu enfeksiyonlarının tedavi olacağını düşünüyor. Bunu izlemiş. İncik Boncuk kanallarının idrar yolu enfeksiyonu videosu 1 milyon izlenmiş. Ben bu konuya sinir oluyorum. Ve hiç hoşuma gitmiyor. Yani adamların tıpla en ufak bir alakası yok. Uyduruk videolar ve tedavileri anlatıyor ve insanlar bunu izliyor. Benim izleyicilerim ve takipçilerim zeki ve ne yaptığını bilen insanlar. Ancak piyasada o kadar çok ne yaptığını bilmeyen kişi var ki bunlara hayret ediyorum. Ve ben emeğimin karşılığını alamadığımı düşünüyorum. Ben o kadar araştırıyorum, çabalıyorum. Orada uyduruk bir kanal idrar yolu için pırasayı kaynar suyunu iç diyor. Ben bunu kabul etmiyorum. Ve bu kanalları takip edenleri de şiddetle kınıyorum. O yüzden bugün tüm YouTube izleyicilerini protesto için internetten bulduğum iki fıkrayı birleştirip size anlatıyorum. Sanki kendi yaptığım şeyler gibi. Kendi üretimmiş gibi. Bilgi falan yok. Doktorun biri bir sokağa muayenehane açmış. Kapıya vizite ücreti 1000 lira. İyileştiremediğimiz hastaya 5 katını geri veriyoruz yazmış. Her gelen hasta iyileşip gidiyormuş. Doktorun ünü her geçen gün artmış.
Tabii bizim halk uyanık. Doktor iyileştiremediği hastaya 5 katını ödüyor. Bir hasta planını yapmış. Uyanık vatandaş 1000 lira ücreti ödeyip muayene odasına gelmiş. Doktor bey, ağzımın hiç tadı yok. Hiçbir şeyin tadını alamıyorum demiş. Doktor hastayı muayene ettikten sonra hemşiresine 8 numaralı kutuyu getirin demiş. Hemşire 8 nolu kutuyu getirip bir kaşık hastaya yedirmiş. Hasta ağzındakini tükürürken ama bu at boku demiş. Doktor evet tat duyunuz yerine geldi deyince hasta mecburen ortamı terk etmiş. Uyanık hasta bir hafta sonra tekrar muayeneye gelmiş. Bu sefer planlarını yapmış, kendinden emin. Doktor bey, ben de hafıza kaybı başladı. Her şeyi unutuyorum demiş. Doktor hastasını muayene ettikten sonra hemşire hanım 8 numaralı kutuyu getirin demiş. Ama hasta onun içinde at boku var deyince doktor evet hastamızın hafızası yerine geldi diyerek hastasını uğurlamış. Bu uyanık hasta bir ay sonra kendisinden emin bir şekilde gelmiş. Doktor bey, bende cinsel isteksizlik var demiş. Ne yapabiliriz? Doktor muayene sonrası hemşire hanım 8 nolu kutuyu getirir misiniz demiş. 8 nolu kutuyu duyan hasta seni de hemşireni de 8 nolu kutunu da üst üste koyup sikerim demiş. Doktor evet hastamızın cinsel isteği yerine geldi demiş. Uyanık hasta bu doktoru bitirme kararı verip Amerika'dan bir doktor getirmiş. Bizim doktorun tam yanına bir muayenehane açmış. Tabelaya bu sokağın en iyi doktoru yazdırmış. Bizim doktor bu tabelaya karşılık kendi tabelasına bu mahallenin en iyi doktoru yazdırmış. Buna karşı hamle olarak Amerikalı doktorun tabelasına bu şehrin en iyi doktoru yazılmış. Bizimki ülkenin en iyi doktoru tabelasını yazdırınca Amerikalı dünyanın en iyi doktoru tabelasını yazdırmış. Bizim doktor evrenin en iyi doktoru tabelasını yazdırmaktan çekinmemiş. Amerikalı evrenin ve tarihin gelmiş geçmiş en iyi doktoru yazdırmış kocaman bir tabela.
Bizim doktor evrenin ve tarihin gelmiş geçmiş en iyi doktoru tabelasının yanına bu sokağın en iyi doktoru tabelasını tekrar asmış. Bu videoyu sonuna kadar izleyen varsa yazıklar olsun. Abone olmasın ve videoları beğenmesin. Size bir daha bilgi veren video falan çekmem ve araştırma yapmam. Resmen üzüyorsunuz. Yazıklar olsun. Sağlıksız, komik, saçma ve huzursuz günler dilerim. Hoşça kalın.